Merhaba.
Gelin karışalım, susun.
Başlayalım.
Gelin buraya.
Kapatmadı gözünde.
Görmüyorum.
Kapat yüzünü. Gel.
Bakayım.
Hı, karışın.
Vallahi görmüyorum.
Hadi karışalım.
<laughs>
Hadi karış.
Toprak.
<laughs> Çık.
Yeah.
Buna nasıl vuracağız şimdi?
Ben vur vur. Bana vuracak mı?
Vurun.
Bana da vuracaksın.
Sana vururum oğlum, buna nasıl vuracağım?
Bek anne yer değiştir. Aa görüyor.
Görmüyorum.
Sen de mi görüyordun yoksa?
Ben görmüyordum vallahi. Görüyor musun?
Hayır.
Anne yer değiştir. Yer değiştir.
Tamam, susun, konuşmayın, susun.
<laughs> Abi.
Geç.
Doğru mu?
Evet.
Evet, bu oyun, bu oyun aranızda devam edeceğim.
<laughs> Ben anladım ki.
Ama siz hiç vurmuyorsunuz ki. Hadi hemen yer değiştirin.
Mikail.
Tamam.
<laughs> Annem.
<laughs> Hadi geç.
<laughs> E, yavaş vurdum.
Nasıl anladın? Tak onu, benim hocam var.
Ha el, el, elden anlıyor. Eli herhalde uzun küçük falan anlıyor. Anne.
Tamam bırakın durun ya.
Annemin kafası biraz
Ne yaptınız bana? Açmıyorum gözlerimi. Tamam bırakın hadi, açmıyorum hadi.
Tamam hadi. Hadi yer değiştir.
görme, tamam.
<laughs>
Dur. Söylemedi ama belki söyleyecek.
Hayır anlamadım. <laughs> Mikail mi?
Hayır.
Hayır.
Çınar.
Hayır.
<laughs>
Konuşmayın.
Çınar. Lan bu Mikail mi? <laughs> Ya yeter acıdı, yavaş vurun. Toprak.
<laughs> Baktım bak gözün
<laughs>
Hayır yemin ederim bakmadım.
görünüyor. Ha.
Ben takacağım.
Yani
Hayır ben.
Tam bakıyorsun gel.
onun nasıl olduğunu gör anlamadım.
Allah Kur'an çarpsın bakma.
Ne kadar yedim ya.
Daha otur.
<laughs> Sen hiç vurmadın mı?
Anne sen gülüyorsun ama hep.
Biz, biz tıp oynuyoruz.
Çınar dedim.
Ortaya alıp böyle bir koyuyor.
Tam görmüyorum.
Bak hayır demeyin tamam mı?
Tamam susun. Hı hı.
Tamam şimdi yer değiştirin.
Bekleyin esneyeyim mi? Esneyeyim mi be?
Esne hadi.
Aa, esneyemiyorum.
Esne. Tamam.
Annem.
Ay.
<laughs> Abim. <laughs>
<laughs>
Çok belli. Bana, bana birbirine vurmasın bence.
Evet anlıyor ya. Hadi başlayın. Bekleyin başlayın. <laughs> Annem.
Anne yavaş niye vuruyorsun ya?
Bir tane geçti.
Doğru mu?
Böyle vuruyor.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Böyle vuruyorsun anne.
<laughs>
<laughs> Kıyamıyorum lan.
Kıyma. Abim canı acımıyor.
Önce arkayı tak.
Anne kıy anne anne bana kıy.
Annemin burnu bir santimdir.
Tamam ben gözümü kapattım dur.
<laughs> Gel oturtacağım gel. Hadi.
Sonra
<laughs>
Bak.
oturayım da öyle kapat.
Hadi yer değiştirelim.
Yavaş vurun lan. Mikail. Mikail. <laughs> Mikail.
Ya bu Mikail mi?
Evet şimdi mükemmel.
Ah.
Ama hepsine Mikail dedim ya.
Evet anne.
Ense.
Ama onun eli gibi acıtıyor.
Yok,
Ben de bir
Bu
sonuncuyu ben sadece vurdum.
tane
şerefsiz çok acı hızlı vuruyor değil mi?
<laughs> ben vurmadım.
Abi.
Sonuncuyu ben vurdum.
Hayır, hep hepsi aynıydı. <laughs> Acıdı.
Mikail tak.
Dur ben takayım. Tamam tamam takıyorum.
Bak görmem ki abi. Annem ensesi de yok. <laughs> Enseni niye kapatıyorsun?
Görüyor musun?
Abi.
Hayır görmüyorum. Şş, yer değiştirin.
Ensesini kapatmış.
Yer değiştirin.
Toprak. Yenge sensin bu ya.
<laughs>
Anne bak yavaş vurma.
Hayır. Tamam mı?
Yenge. Bu yengem kesin yengem o. Oha, hiç mi bilemedim ya? Oğlum siz bana arkada oyun yapıyorsunuz ya. Beni oturttunuz. Onun insanda biraz acıma olur lan Allahsızlar.
Bu kimdi?
Fırsat buldunuz ya, bu Çınar'ın eline benziyordu sonuncu. Yenge sen bence beni tokatlıyorsun arkada. Siniri falan varsa açık açık söyle. <laughs> Aa bu sensin. Bu net sensin.
Allah!
Bu
Yavaş niye vuruyorsun?
Hiç ben hiç vurmadım. O toprak vurdu hepsini.
Ben vurmadım, vurdu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hep şurama vuruyorsunuz, acıdı ya. Oraya vurmayın bize, tamam.
E saçlar nasıl?
Bana oyun yaptınız değil mi?
Anne ama bak.
Doğru söyle.
Hayır.
Hepsini toprak vurdu
Anne.
Ha?
gerçekten.
Özür dilerim gel. Bak gülme anne.
Dur.
Tut.
Dur.
Eline tut.
Aa, ojemi bozdun eşşoğlu eşek.
Mükemmel, sen mi gülüyorsun, mi gülüyorsun?
Al çek. Hı.
Tamam. Şş, görüyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam hadi yer değiştirek.
<laughs> Bu hızlı vurmak isteyip de vuramayan Mikail.
<laughs> Ya evet.
Şş, baba oyunu.
Gerçekten mi?
Ya gerçekten.
Sürüm sürüm sürüm.
Ulan ne yapıyorsak iyi
İyi, bu sefer ucuz
Anne bak.
niyetimizden yapıyoruz.
atlattım.
Neden kaybediyorsak iyi niyetimizden kaybediyoruz.
Ben de aynı şekilde.
Hadi.
Anne öpmeyi öpme.
Al.
Şuna, çocuğun ensesi açık diye vurmayın lan o kadar, yazık.
Ben sesine vurmuyorum. Tamam hadi
Vurun yani, olacak.
Gülmek de tamam.
yer değiştir.
Ölmeyiz bundan herhalde.
Dur kaşım gözüküyor lan.
Kaşım gözükür, kaşımı kapatamazsın
Hadi hadi yer değiştir.
Tamam, gözünü kapat, boş ver.
ki. <laughs> Kaşım açık kalsın, boş ver. Lan bu Çınar'ın eliydi ya.
<laughs> Bildin.
Net net ne?
<laughs> Nasıl bildin?
Bildim, bildim.
Belliydi senin elin olduğu.
Ama bak anne acıma, sen böyle vuruyorsun gel.
Aa, görüyor, görüyor.
Böyle vuruyorsun.
Görmüyorum valla.
Dur.
Dur bir dakika. Şöyle yapalım bir saniye. Bir saniye.
Ay çıkıyor.
Vallahi görmüyorum.
Tamam dur. Ha. Tamam dur. Aha
İğrenç kokuyor.
Ulan bunu hayır be.
kaza oldu.
Anne gel şuraya.
Canlı yayını terk ettin resmen ya.
Gidiyoruz. Ay öyle değil.
Hı, olmamış.
Canlı yayını terk ettin ya.
Tamam bırak.
Çınar tamam bırak.
Tut öyle elini.
Sen bırak dur. Hayır şöyle dur şöyle. Sen normal dur.
Bekle gözümü acıttı. Tamam başlayın. Bekle bekle başlama. Ha görmüyorum anne bak gerçekten görmüyorum.
Tamam ver şunu.
Allah
Sana, sana
Ya
pis kokuyor pis.
güvenmiyorum.
tamam ya hadi tamam.
Maske takın anne vurun. Hmm, toprak.
<laughs> Geç.
Öyle bir vurdun ki yani kim vurabilirdi başka?
Anne bak böyle vurma yavaş ya.
Şu telefonu cebinden çıkar.
Böyle vuruyor.
Anne yavaş vurma anne.
Tamam.
Bak böyle vuruyor abi.
Anne yavaş vurunca anlaşılıyor çünkü.
Kimin eline lan?
Oo bana yavaş vurun bir zahmet. Benim migrenim tutar ha.
Bana
<laughs>
bekle görüyor.
Görmüyorum.
Ha anne vur.
Annem. Mikail abim. <laughs>
Cevabı hazırlamış gibi bekledi yalnız. <laughs> İyi bu sefer değil.
Babam da gelse çok iyi olurdu.
Babama acımaz.
Oğlum burnumu sağ.
<laughs> Bana da yaptı aynısını.
<laughs> Gözünü kapat. Ben kulağından geçireyim de acımaz.
Acımayacağım.
Korsan. Lan bu bez gerçekten nem kokuyor.
Oldu mu?
Bakayım. Tamam göz, gözlerim kapalı zaten de.
Hadi yer değiştirin.
Tamam.
Dur.
Anne kim olacak?
Annen hazırlanıyor. Yaşar. Lan. <laughs> Yengemin eliydi bu sanki ya.
Hayır değil hadi.
Hayır bendim ya.
Yanlatma, niye yanlatıyorsun?
Evet, ama hızlı kaçtı.
Üçgen.
Sen kafanı
Üçgen.
Anne neden anladı
öne eğdin ya.
Baba ya.
söyleyeyim mi? Sen çünkü yana doğru vuruyorsun. Enseyi tam ortasına vur anlıyor.
Niye nereden anlayacak o, ne alakası?
Çünkü ben anladım.
Ben şimdi bir vuracağım var ya, asla anlamayacağım. Taktik değiştirelim. Ama bunu yengemde denemeyeceğim. Başka sizden birinde deneyeceğim.
Ben bir geçirelim.
Bende de ne bilir anne ya.
Sizden birinde deneyeceğim.
Ay ojelerimi bozacağım ya.
Ben ilk kayb... Ben ilk...
Ben şunu gözünde tutayım, sen gerisini geçir.
Ben ilk annem dedim ya, o, o kimdi?
Babayım.
Önce kafaya, önce kafaya. Ha?
Dur ben de.
Mikail abi ben ilk annem.
O bendim.
Geçir, geçir.
O yüzden yavaş vurdun herhalde bana.
Anlamadım.
Ha, tamam geç. Bekle oturtayım yine.
Dur ben bakayım.
Geç anne.
Solunda sandalye.
Otur bakayım anne.
Hadi arkadaşlar.
Sahip çıkalım dedi. Dedi sanki.
Mikail.
Aa.
<laughs> Kimdi ya? Çınar.
Hmm.
Mikail. Acıdı. Yavaş vurun lan. Toprak.
<laughs> Evet. Abi.
Oğlum da benim gibi kıyamıyor.
Toprakta deneme ya. Yazık.
Ama bunlar benim var ya.
Hadi hadi.
Şunlar. Sonra izleyeceğim ben bunu.
Sana nasıl oyun yaptım biliyor musun?
Wow.
Videoda da
Ondan
sekiz dakika
göreceksin. İzleyeceğiz
vururken ortaya
olmuş lan.
sonra yalnız.
girip arkana <laughs> yapıyorum.
Ee, abi ne yapıyorsun?
Diyor vururken.
Oldu mu?
Gözümü oydun.
Tamam hadi. Anne vur.
Annem. Abim.
<laughs> Bana da yaptınız o zaman siz aynı şeyi.
<laughs>
Yok.
Hayır. Başlıyoruz. Görmüyorum. Zaten gözüm kapalı. Başlayayım.
Direkt oturabilirsin ama bunu yaparsan.
<laughs> Annem.
Anneni nasıl kızdırdıysan. Doğru değil lan, çıkarma, şaka yapıyorum. Dur bakayım.
Allah kafam acıyor. <laughs> Toprak. Toprak.
<laughs> Geç.
Oo.
Söyle bakalım benim yanlış yok.
Kim bana sert vurdu?
Oo.
<laughs> Ben ben.
<laughs>
Ben hiç vurmadım.
Mikail abi.
<laughs>
Şaka şaka ben.
Ben hiç vurmadım. Bir kere bile vurmadım.
Hayır Mikail abi.
Ben vurmadım kız.
Sen ha olmadı.
Ebru ablamı da çağırsam o da gelsin. Onun zaten.
<laughs> Daha neler.
Yani onun
Ebru abla sırf onun
Oyun için mi?
iki gram aklı var zaten, bir de ondan.
için gelir mi? <laughs>
Ay görmüyorum, daha ne istiyorsun?
Hadi.
Oha abim.
Abi gel abi. <laughs>
Bildi.
Bak hemen çıkartma.
Nereden anladım söyleyeyim mi?
Biz evet deyince çıkart. Hemen çıkartıyorsun.
Nereden? Siz gülünce zaten belli oluyor.
Olsun.
Ne alaka?
Belki normalde de güleceğiz vururduk diye.
Tamam, el tut.
Zıbap gümüş.
Bazen en hızlı kaçıyor. Bak abartmayın hızlı dozu.
Tamam. Tamam hadi.
Dur bir dakika, görünüyor şu anda.
Hı.
Anne vur.
Dur lan, görünüyor hala, kapatmadım. <laughs> Vurmayın lan, parmağım gözüme girer.
Bir dakika dur. Hayır. Kolumu sakın gerizekalı.
I am ready. Bu toprağın eliydi sanki ya. Ye- Net yengemdi bu. Ulan biliyorum, <laughs> biliyorum da söylemiyorsunuz mu? <laughs> Yenge bu da sende sanki. Bu Çınar'dı.
Gülünce kahkaha geliyor.
<laughs> Annemi hiç bilemedin gerçekten.
<laughs> Hiç hiç hiç.
Abi geç.
Videoda. Videoda izlersin.
Buna toprak dedin. <laughs> Kapat gözünü.
Kapattım ya. Cidden gözümü kapatıyorum bak ya valla. Ah toprak. <laughs> Toprak.
<laughs> Gençler.
<laughs>
Ne oldu?
Gel abi vurdu.
Al şimdi görecek o.
Ben kaşındım.
Mikael abi vurdu ya.
Al şunu al. Al.
Kaşınma toprak.
Geç oturtayım seni.
Anne bir şey yapmasın. Recep yakarım valla.
Başlıyoruz.
Abim. Abim.
<laughs> Gençler.
Üç kağıta bak ya.
Ha.
Üç kiyotçu.
<laughs>
Daha gözünü kapatmadı. Daha dur gözünü kapatmadı. Gözünü kapatmadı.
<laughs> Mikael abi.
Abi nasıl vurdu?
<laughs> Kim?
Nasıl o ya?
He?
Kim? Kim bildi mi?
Ben, benim ben doğru doğru. Daha güzel yapıyorum da
<laughs> Cevizle vurdu. Al tak kendine.
kıyamadım.
Bak böyle vurdu abi gel.
Kıyamadım. Çat, çatırdatıyorum yoksa.
Ya bana hızlı vurun hızlı. Ben hızlı istiyorum.
<laughs> Ben ben vurayım mı?
Biraz hızlı istiyorum.
Oğlum beyniniz akar.
Ya ben tak istiyorum. Akmaz.
Beynin sakar mı?
<laughs> Toprak çık oradan.
Nasıl atar?
Her seferinde oraya girip konuşuyorsun boş boş.
Kemençeme yaymışsın.
Kemen.
Herkes geri zekalı zaten.
Kemen kemen kemen.
<laughs> Toprak.
Geç.
<laughs>
<laughs> Nasıl bildin?
Alsak.
Ben bilerekten yavaş vurdum, annem yavaş vuruyordu ya.
Nasıl seviniyor bak, nasıl seviniyor. Sen arkasından böyle yapıyorsun da önünde kamera var.
Saf.
Gel abim. Aa, abim.
Bak anlayacağımı bildiğim halde böyle vurdum.
Demek ki öyle vurma bak.
Kapat lan.
Kapattım gerçekten. Zaten gözümü de kapatıyorum. Yoksa oh annem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tırnaklarından anladım.
Abi gel bir şey diyeceğim.
Kadın, kadın bizim kalmış.
Mikail abi gel.
Hmm.
Heh, şunu kapatayım ya.
Bu ne diyecektim unuttum mu lan?
Kapatalım babamı diye.
Yok be baban seviyor ses koymayı, bırak.
Televizyon açık zaten.
Kapat Sevim.
Ne? Ha,
Hani geç.
Ha.
bekle.
Gel.
<laughs> Yaşlılara yardım et.
Dur bir açayım şöyle, dur bir dakika dur lan. Açayım oturayım dur.
Yaşlılara yardım et. <laughs>
<laughs> Gel. Ay, toprak. Oy, toprak mı vurdu yoksa? Vallahi döverim onu.
Evet geç toprak.
Az önce de toprak dedi.
Geç.
<laughs>
Anne.
Salak yapmıştık.
Saçımın oldu.
Tam salak yapmıştık.
Evet anne sen sonra yapmışsın.
<laughs>
Bazen salak yapıyorum. Acımayınca salak yapıyorum.
Ay sen verme abi, sen kulağıma acıtıyorsun. Tamam gel.
Tamam.
Mikail abim.
Tamam.
<laughs> Kalk kalk. Niye, niye hayır yapıyorsun?
Ha?
Aa!
Çocuğun ağzına sıçtı.
Niçin?
Çocuğun ağzına sıçtım lan.
Ay Çınar. Bak ne oldu, canın mı acıdı?
Ensem yandı.
Neyse o da oturacak birazdan.
Evet.
Benim kafam ağrıyor. Sabah inşallah kafam sızlamaz. Hadi mi Kenan abi?
Sen?
Siyah kuşağım ben. Toprak hep aynı yerde duruyorsun, ondan belli oluyor. Hadi bakalım. Çınar.
<laughs> Geç şimdi geç.
Niye el sallıyorsun?
Nasıl bildim? Hadi küçük de geçen.
Kamyon yolu kapatmış. Hadi bakayım.
Toprak. <laughs> Toprak. <laughs> Toprak.
Bu sefer oldu.
Ya bu ya toprak diyor ama ya.
<laughs> O iki tanesi Mikail abinde. <laughs> Ama çok hızlı gidiyor ya, yazık. Ama artık artık darbeleri yavaş vuruyorsunuz, tamam mı?
Anne ama hep toprak diyor.
Yo.
Diyor.
Canımız acıdı.
Aa, Mikail abim. <laughs> Annem.
Aha.
Anne yavaş vuruyorsun, anlıyor anne.
Yavaş vurmadım tepesine.
Ay neden anladım söyleyeyim mi? Abimin tepesinden vurdu ya sen. Bana da aynısı vurdu, ben bildim.
<laughs> Sen bilseydim.
Tut anne, gözüne takayım.
Önce saçın topuzunun arkasına geçti bence.
Dur bir dakika ya.
Aynen.
Dur saçı bir açayım dur.
Evet aç şu saçını ya. Anne.
Gel.
Elimizin tersiyle vurabiliyoruz mu?
Tut.
Abi sen vur.
Evet.
O ne oğlum, düşmana vur.
Şey yumrukla da vurabilirsin.
Bir dakika. <gasps> Bu kesin Mikail.
Evet. <laughs>
Çok sağlam yedim yani. <laughs>
Anne öpeceğim öpeceğim. Kıyamadım. Hadi kalk.
Al Kenan.
Gel geç. Sen annemi öyle vurdun ha?
Kenan al.
Oğlum oyun böyle değil mi? Ben ben...
Hayvan.
Oyun mu anne siz bana?
Anne.
Oyun da ağzıma sıçtın yani.
Bebek fotoğrafı, al sana fotoğraf.
Abi dur bir, bir şey deneyeceğim. Kafanı getirsene.
Hayır.
<laughs> Acısını mı
Ama ya.
Mikail, Mikail abi dedi.
çıkardın? Pislik.
Toprak. <laughs> Çınar. Yenge.
Hı?
Sensin.
Nerede benim?
<laughs> Ya bu Çınar. Bu Çınar.
<laughs>
Ay sigara mı var orada? Duman çıkıyor.
Nasıl anladın ya?
Nerede duman çıkıyor ya?
Annem diye yavaş yaptım. Yavaş bil diye.
Annem olsa yavaş mı vurur sence? Gel abi.
Geç lan.
Gel böyle. Ama narkozun etkisindesin. Hadi.
<laughs> Bana çok hızlı darbeler gelecek biliyorum. Toprak. <laughs> Çıkar.
Bak bu bakıyor ha.
Vallahi bakmadım.
Oğlum azıcık oynayan ya.
Kamera kayıtlarına bakacağım ki.
Azıcık dedik de bayağı oynadık yani.
Nereye atıyorsun lan?
Vardan izle.
Bir şey olmaz ya abi.
Bakayım.
Aç o, aç, aç o takılıp düşerim bak.
on altı dakikadır oynuyoruz.
Birazdan ya.
Annem. <laughs> Mikail abim. Yalan mı atıyorsunuz lan? Aa, Mikail abim bu Mikail abim. Aa. <laughs> Mikail abim. Aa, Recep. Aa, annem. Mikail abim.
Evet.
Tamam.
Ya ben yalan mı
Bu sefer bildi.
<laughs> Hayır.
atıyorsunuz o kadar söyledim.
Yok annem ben do ben abim.
O taş gibi kim vurdu?
<laughs>
<laughs>
Bekle sen.
Ben vurmadım lan hiç. Bir kere vurdu bana da billahi anasını satayım.
Abim vurdu. Hızlıları bu vurdu.
Bu elim acıyor.
Hayır bana var ki var var ya.
Vurmaktan değil mi pislik? <laughs>
Yeni doğum yapmışım gibi. Kırmızısı var mı bunun? Biz kız bekliyorduk da. Bam. Kim elini sallıyor burada? Ee, düşünmeye zaman veriyor muyuz biraz?
Hayır ya çok düşün.
Toprak bence.
Hayır veriliyor zaman.
Toprak da bence. Bir tane daha mı geliyor? <laughs> Bu buram buram yengem kokuyor. Ulan bu kadar sıyırmayı bir erkek yapmaz bu yengemdi. Değil mi? O ense çalışılıyor artık ya Toprak.
<laughs> Hiç vurmadım Mikail. Elim değmedi yani.
Sen vursan sert vuracaksın çünkü.
Ama bak bana orada taş gibi vurma,
Aa evet unuttum bak ya.
Tamam tamam öpeyim
kafam acıyor.
<laughs> B on iki.
gel.
Öpme lan sen.
Tamam tamam.
Sen hızlı vuruyorum ben. Ver ben takacağım, sen mal gibi takacaksın.
Hızlı tak ama yavaş takın.
Hızlı tak mı?
Aynen taktım. Mikail abim. Abim.
Evet bildi geç.
Anne susana.
<laughs> Yalan mı atacaksın yoksa onu?
Bak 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 bak.
Evet. Of ben şimdi çok pis darbeler yiyeceğim. Anne yarın okula gidemezsen benden değil.
Dur dur.
Oha lan. Bahane mi arıyor? Bahane arıyor.
Oh toprak.
<laughs> Toprak ya elini kırdın geri zekalı. <laughs>
<laughs> Allah işte.
Keşke vurmasaydın.
Allah.
Keşke vurmasaydın.
Keşke vurmasaydı.
Elimin üstüne vuracağım.
Baksana nereden gelip vuracak sana.
Abi ben...
Otur otur.
Anne şunu tut. Oğluna vur, öldürecekler.
Anne oğlunu tut.
Dur bir düzelteceğim.
Abim.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yavaş vurdum. Ama yine ben yavaş vurdum, dua et.
Onun iki tanesi.
Aa, Şirinlerin evi gibi.
Olsun bir şey olmaz ya.
Annem. Toprak.
<laughs> Ağzı açık kaldı. Çık çık.
Ay niye evet diyorsun?
Niye yalan mı söyleyelim?
Evet onlar bana söylüyor.
Niye yalan söyleyelim? Hayır ben fısıldatamam.
E ver lan hadi kalk.
Recep.
Saça bak.
Saçını düzeltiyor. Şey ya.
Neyse saç, saç baş düzelt. Ben bunu müzikleyip koyacağım.
Müzik değil mi?
Hı hı. Hızlandıracağım.
Annem. Abim. Abim. Recep.
<laughs>
Doğru mu?
Öyle bir öyle biri yok.
Aa bak yine aynı şekilde çıkartıyor.
Çınar öyle çekme.
Hı.
Çocuğun canını acıtıyorsun. Aç gözünü giy otur öyle kapat.
Oh, <laughs> ayağımı vurdum. Toprak.
<laughs>
<laughs>
Bakıyor mu?
Vallahi <laughs> çok belli.
Bekleyin lan siz. Şunu takayım siz göreceksiniz. Bekle. Bekle takmadım görünüyor. Bekle. Vurmayın ha.
Dur sen.
Mikael abim. Annem. Recep. Abim. Abi abim enseye vuruyor.
<laughs> Çınar.
Hepsini anne burada.
<laughs> Hayır. Bir kere ben
Evet. Ben bir kere bir
Vara gidelim.
Tamam sonra gideriz.
Nereye gidelim?
Tamam hadi hazırım.
Vara.
Var ne ya?
Aa,
Dur lan.
Ya Allah'ım oğlum yürü git görmüyor.
anlatırım ben sonra.
<laughs>
<laughs> Anlatırım ben sonra.
Toprak.
Toprak bu kadar belli vurma. Sen vurma hatta.
Tamam hadi, hadi devam.
Kalk bakalım. Tamam onu saymıyoruz.
Devam devam hadi.
Devam mı?
<laughs> Annem. <laughs> Annem.
<laughs>
<laughs>
İki vur sadece.
Sana kalmadan.
İlk sen vurdun.
Vallahi bu boşa gidiyordum bu iyice. Bak şimdi.
Hayat bana.
Nasıl ceviz kırdım kafamda.
Hadi hadi.
Ne oldu oğlum?
Şuradan tut da. Hadi geçirsenize lan.
Ha, ben de.
Mikael sen neye bekliyorsun abi?
Heh.
Anlamadım.
Ha böyle görünüyor. Çünkü buradan Allah.
Ne görünüyor? Gerizekalı gözümü kapatıyorum zaten ben. Neyi göreceğim? Hı.
Ama bir şey diyebilir miyim? Topuzundan nasıl vuracağız?
Ben şuraya.
Bana ne ya?
Çıkart anne.
Enseme vurma sen de.
Üste vur.
Ay çıkartacaksın.
Çınar.
Hayır.
Gözüme battı ya.
Tam böyle anne böyle vurun o zaman.
Bın bıngıldağına vur.
Gözüme batıyor dur. Heh.
Zıngıldat.
Ay Çınar.
<laughs>
Çıkar
Bildin mi?
Evet.
çıkar bildim.
Abi nasıl anlayayım Kerem, söylemeyin.
<laughs>
Neyi söylemeyelim
Niye?
Bu kadar dürüst
lan?
Sen, sen de iki kere niye söylemesin?
olmayın.
Bir tane geçireceğim şimdi kafana.
Hazırım. Annem. Mikail abi. <laughs> Mikail abi. <laughs> O toprak. Trek. <laughs> Bildiğim.
Ay.
Aa trek. Annem. Aa toprak. Aa trek can.
Üçüncü soru oldu.
Tamam bu sefer bildim.
Bu sefer bildim.
Yüz kere.
<laughs>
Yüz kere. Bildim yüz kere.
Yüz kere nerede bileceğim?
Hayır. Bilerek ben öyle vurdum sana.
<laughs>
<laughs>
Kafam
Kapanışı burada yapsaydık keşke.
Abim.
Ulan öyle vurdurma.
<laughs>
Çınar.
Allahsız çocuğu kulağı duymuyor lan.
Kulağa vurulur mu?
Anne diyorsunuz?
Gerizekalı.
Gidip çocuğa engel raporu alacağız.
<laughs> Annem. <laughs>
Kalksana.
Ne bileyim sen gülüyorsunuz.
Mükemmel yok.
<laughs> Tamam, kapanışı benle yapıyoruz hadi.
Hayır.
Evet hadi.
Hayır. Hayır.
Yoruldum.
Hayır.
Boğazım ağrıdı hadi.
Telefonu aşağı atarım ha.
Kapatsanıza lan.
Yok son geldi.
Ay gözümü acıttım ay.
Bu son değil anne.
Oldu mu?
Evet. Toprak mı bu? Bu toprak. Ay Çınar. Enseci kimdi ya? Hangisiydi, hangi oğlum? Pas. Çınar. Hı, toprağa benzedi ama. <gasps> Vallahi bu Çınar'ın öküz eli. Bana ne ya? Söyleyin, yalan söylüyorsunuz. Bu kadar tahmin bilememezlik olamaz yani. Çınar. Vallahi Çınar. Toprak.
Evet bu sefer bildim. Bak. Bırakın anne iki saattir sen yalan atıyorlar ha.
Benim oğlum vicdanlı, gördün mü?
<laughs>
Ama ama
O sert vuran, vuran da abimdi.
Tamam, bitti.
ama ama ondan sonra bakalım. Bir, bir tek bir kişi bir, bir kere vurdu, diğerlerini kim vurdu?
Toprak.
Çınar mı?
<laughs> İkisi.
Ya ben bir kere vurdum.
Tamam yeter. Tamam hadi yeter.
Bitti. Hadi bay bay yapın.
Hayır.
Bir sonraki videoda
Sürüm at. Anne sürüm at.
Bir
Anne sürüm
görüşmek üzere.
sonraki videoda görüşmek üzere.
at. Sürüm at. Sürüm at. Sürüm at.
Sürüm at ne ya?
Ya.